Son beş dakikaya girdik.
Hı hı.
Ee, yine Hazreti Mirza Gulam Ahmet Aleyhisselam bir gerçeğe vurgu yapmıştı. İşte geliş sebebini açıklarken e, yani hedefinin e, cemaate üye toplamaktan e, ziyade veya asıl hedefinin olmadığını, insanlığı Allah'a götürmeye veya insanlığı Allah'la buluşturmaya tam olarak siz tamamlarsınız. Onunla ilgili ona benzer bir soru geldi. O da Allah ile iletişime geçtiğini kul nasıl anlayabilir? Evet, soru bu şekilde. Allah ile iletişime geçtiğini kul nasıl anlayabilir?
Efendim, şimdi iletişim farklı farklıdır. Herkese göre bu değişiktir. Bir çocuğa göre değişiktir. Bir bilgisi çok olan için farklı şekildedir. Bir insan ne diyeyim, daha çok bilgiliyse, irfan sahibiyse onun için farklıdır. Ama eğer bir insan samimiyetiyle, demin de ben bu şefaat, şefaat meselesinde anlattığım gibi, eğer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, rengiyle renklenmeye çalışırsa, onun ne diyeyim, ahlakıyla ahlaklanmaya çalışırsa, <coughs> pardon, o ne ölçüde e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıyla ahlaklanırsa, e, onun kalbi o denli e, nurlanır ve insan bunu hisseder ki efendim ben eski bir insan değilim. Elhamdülillah gitgide ben ben değişiyorum. Benim eski halim kalmadı ve insan sevgiyle, eskiye nazaran daha çok sevgiyle Allah ve onun Resulü için birçok şey, eskiden ona ağır gelen şeyleri seve seve yapmaya başlar. Bu demektir ki artık o bir irtibata geçti Allah-u Teala'yla. Bana iki dakika, üç dakika kaldı. Bana bir keresinde bir genç çocuk geldi, Hristiyandı. Dedi ki ben Allah-u Teala'yı arıyorum. Şöyle aradım, böyle aradım, bulamadım ama ben Allah-u Teala'yla bir irtibata geçmek istiyorum, onu arıyorum diye. Ben ona dedim ki sen buraya gelmekle Allah-u Teala'yı buldum, irtibata geçtin. O şaşırdı. Nasıl şaşırdın? Niye şaşırdı? Dedi ki, ha ben ona dedim ki bak senin buraya gelmen bile bu birinci aşama, dedim ki irtibat aşamalı aşamalıdır. Seni buraya samimiyetle gelmen bile bu senin bir adım attığını gösteriyor ve sen Allah-u Teala'ya eskiye göre yaklaşmışsın. Önce sen arabaya ne diyeyim sahibi olursan belki ben Allah'a kavuşurum veya ne diyeyim bir huzur bulurum diyordun ama şimdi sen buraya geldin. Nitekim ne oldu kısacası? O daha çok da okudu, Ah, Ahmedi Müslüman oldu. Bugün samimi bir Ahmedi Müslümandır. Allah için çalışan, fedakarlık eden bir insandır. Nitekim bu her, kısacası her insan için bu farklı farklıdır. Bizim irtibatta mıyız, değil miyiz? Bunu her insan çok rahat anlar. Beş vakit namaz mesela Allah-u Teala bize koydu. Niye beş vakit namaz farzdır? Herkes namaza durduğu zaman eğer ona ağır basan düşünceler dünyevi ise demek ki daha çok çalışması gerekiyor ama ağır basan düşünceler Allahu Teala'ya yönelikse, onun dinine yönelikse demek ki bir şeyler başarmıştır. Namaz bize beş vakit bir, bir ölçüdür, bir tartıdır. Biz bu tartta acaba ben Allah tarafım ağır basıyor, başka taraflarım ağır basıyor. Biz bunu rahat rahat namaz içinde tartabiliriz ve her, hiç kimse kıyamet gününde ve öldükten sonra Allahu Teala'ya Allah ben öğrenemedim, ben sana mı, kalbim sana mı meyletmişti, başka şeylerime meyletmişti. Namaza durduğumuz zaman hepimiz anlıyoruz ki efendim hangi düşünceler bize ağır basıyorsa on, oradan anlayalım ki efendim benim meylim, irtibatım dünyayla mı daha fazladır veya Allahu Teala mı daha fazladır? Vakit zaten çok az kaldı, zannederim bu kadar yeter.
Evet, dilinize sağlık. Cezakumullah mürebbi sahip. Evet sevgili seyirciler, teknik arıza